Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sonunda sevgili Serdar Sarıdağ ile yan yana olduğumuz bir program yapıyoruz sizlere. Hep online alışmıştınız sizler de bu pandemi sürecinde. Ama artık tabii ki yavaş yavaş normalleşiyoruz ve sevgili Serdar abi bugün ağırlıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Özlemişiz. Gene mesafeyi koruyarak tabii.
Evet.
Pandemi süreci yavaş yavaş geçiyor gibi aşılamayla birlikte.
Evet.
Çok özlemişiz şöyle yayın yapmayı.
Aynen öyle. Şirketi de özlemişiz.
Kesinlikle. Evet.
Bayağı böyle bir bizim için nostaljik tur oldu <laughs> yani.
Evet.
Şimdi sevgili Serdar abi, hemen ben konuya giriyorum. Öncelikle tabii ki şu anda en önemli konumuz tabii ki Beşiktaş transferleri ama Euro 2020.
Tabii.
Nasıl geçecek sence? İlk karşılaşma İtalya ile olacak. Türkiye'den nasıl bir performans bekliyorsun ve bu kadroyu nasıl buluyorsun?
Şimdi İtalyanlar tabii son maçlarına baktığınızda Mancini ile birlikte inanılmaz bir takım haline geldiler.
Evet.
Gökmavililer hiç şüphesiz ki grubun değil turnuvanın favorilerinden.
Hı hı.
İyi bir takım, çok iyi oyuncuları var ve zor bir maç olacak. Ama ben çok net söyleyeyim, grubumuzdaki ilk maçın böylesine zorlu bir rakip olmasından çok mutluyum.
Hı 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 hı.
Şimdi Türk milli takımı ne yapar? Türk milli takımı Hollanda, Norveç gibi takımlar karşısında, Fransa gibi takımlar karşısında çok iyi işler yaptı. Burada tesadüf yok. Burada ne var? Uzun soluklu bir disiplinli çalışma var.
Hı hı.
Şimdi Norveç ve Hollanda maçlarında önce, onu da Milliyet Gazetesi'nde haberini yapmıştık. Şenol Hoca aylar öncesinden, haftalar öncesinden Hollanda'nın, efendime söyleyeyim Norveç'in analizlerini, video analizlerini, görüntülü analizlerini milli takımın bütün futbolcuların elektronik postalarına göndermişti.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda bütün bireysel anlamda rakip takım oyuncuların bireysel performansları, analizlerini göndermişti.
Evet.
Arkadaşlar kendi liginizdeki yarışa devam edeceksiniz. Kendi takımlarınızdaki başarı odaklanacaksınız ama boş zamanlarında bunları da çalışın.
Hı hı.
Ve o netice çalışmanın sonucunda çok iyi oynadık. Şimdi İtalya milli takım son bir haftada hazırlanmadı. İtalya milli takım son 2 ayda hazırlandı.
Hı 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 hı.
Ha milli takım yenilebilir, yener, berabere kalır, o başka ama ben oyun olarak milli takımın teslim olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Çok iyi bir jenerasyon yakaladık, çok iyi bir kadromuz var, çok iyi bir hocamız var, çok iyi futbolcularımız var. İtalya'dan aşağı kalır yanı yok.
Hı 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 hı.
Bizim çocukların İtalyanlardan aşağı kalır yanı yok.
Hı hı.
Ve ben İtalya karşısında çok iyi oynayacaklarını düşünüyorum. İnşallah 3 puanla başlarız. İnşallah galibiyetle başlarız.
İnşallah. Evet. Yani tabii aslında şunu da düşünmek lazım Serdar abi. Yani bu çocuklar baktığımız zaman yani hiç dinlenemediler. Kendi liglerinden çıktılar ve inanılmaz yoğun bir lig geçirdik biliyorsun.
%100.
İşte Burak'ı düşündüğüm zaman Lille'de bir şampiyonluk yaşadılar. Onu bile çok daha böyle kutlayamadan hani milli takıma hemen geldiler, çalışmalarına devam ettiler.
%100.
Hani biraz da yorgunluk mutlaka olacaktır milli futbolcularımızda. Hani böyle herhangi bir performans düşüklüğü görürsek çok fazla biz eleştiri yapmayalım diye bu konuyu özellikle baştan söylemek istiyorum. Yani bilmem sen ne söylersin.
Yani birincisi Dünya Kupası elemelerini oynuyorsun. Buna hazırlanıyorsun. Ligde yarışlar devam ediyor. Pandemi süreci 3 günde bir maç oynayan ligimiz var.
Evet.
Neyse ki bizim milli takımın büyük bir bölümü yurt dışında oynuyor. Bu ciddi bir avantaj.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü hakikaten %80'i falan bu ligde olmuş olsaydı oynatamazdım. Yani hiç gitmeyin daha iyi derdim.
Çok zordu tabii.
Allah'tan büyük liglerde oynayan çok iyi oyuncularımız var. Bu bizim için büyük bir şans tabii ki.
Hı hı.
Bunun neticesinde zaten ilk 11'de %80'i yurt dışında oynayan oyuncularımızdan olur. İşte Ozan Tufan, bizim ligimizden Ozan Tufan girer, Uğurcan girer diye tahmin ediyorum.
Hı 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 hı.
Gerisi diğer liglerden. Şenol Güneş çok iyi motive eden, takımları çok iyi motive eden, bunu Beşiktaş'ta gördük. Bunu daha önce milli takımda Dünya Kupası'nda 3. olduğumuzda gördük.
Evet.
Çok iyi hazırlıyor. Gittikleri kamp Almanya'daki Marienfeld bölgesi Şenol Güneş'in Beşiktaş'taki ilk kamp yeriydi. Orada tabii oradaki hikayesi çok farklı yere gitti hocanın.
Öyle mi?
İki şampiyonluk gördü. İnşallah yine aynı şekilde uğurlu gelir o kampta ve öyle devam eder milli takım diye düşünüyorum.
İnşallah.
Gruptan çıkar diye tahmin ediyorum. Ben gruptan çıkar diye düşünüyorum. Ama bu arada İsviçre, Galler de onlar da çok zorlu rakipler gerçekten de.
Hı hı. Tabii ki.
Hele hani İtalya'dan sana daha fazla sıkıntı yaratabilecek takımlar. İsviçre'yi özellikle ekleyebiliriz.
Hı hı.
Oradaki avantajımız da şu. Azerbaycan'da oynuyor. Kendi sahamızda.
Hı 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 hı. Tabii.
Azerbaycan, Türkiye benim için ayrı değildir. Kendi sahamızda, kendi seyircimiz önünde. Bu da ciddi bir avantaj. Orada Azerbaycan bayrakları, Türk bayrakları çok farklı bir hava olacak orada da düşünüyorum. Zaten takımda 8-9 gün orada kamp havasında geçecek.
Hı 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 hı.
Oradan umutluyum ben. O yüzden gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Abi gruptan çıkarsak nereye kadar gideriz? İyi yerlere kadar gidebiliriz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. O motivasyonla zaten bizim çocuklar yollarına devam ederler.
Kesinlikle.
Şimdiden milli takımımıza başarılar diliyoruz ve şimdi gelelim Beşiktaş konusuna.
Aboubakar gitti artık.
Allah yolunu açık etsin.
Allah yolunu açık etsin. Başka ellere yar oldu yani.
Evet.
Neler söylemek istersin? Şimdi tabii ki taraftarın çok az şöyle bir tepkisi oldu. Yani bunun aslında biraz bilindiği, neden söylenmediği, biliyorsun biraz sitem ettiler gazetecilere.
Evet. Evet.
Ama biz de şunu söyledik, dedik ki yani takım şampiyonluk yoluna gidiyor. Nasıl böyle bir şey?
Ya şimdi bak, gazetecilere sitem ediyorlar da. Şimdi taraftar, Beşiktaş taraftarı için söylemiyorum. Türk taraftar profili kusura bakmasın. Ne haber yapsak, Konya maçı öncesi manidar buluyoruz. Efendim şampiyonluğa giderken manidar buluyoruz. Şu olurken bu olurken.
Hı hı.
Evet, Türkiye'de algıcı çok. Bazı insanlar kendi işlerinin üzerine düşeni yapmıyor. Kabul ediyorum. Endişeleniyor taraftarda. Acaba bizim şampiyonluğumuzu mu engellemeye çalışıyorlar? Acaba işte farklı güçler mi devreye giriyor? Onlara da hak veriyorum.
Hı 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 hı.
Onu geçtim. Ama en azından şu, hiçbir şahısı armanın önünde tutamazsınız. Bu size böyle bir hakkınız yok.
Çok doğru tabii.
Sizin yapacağınız tek şey Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u kişilerin üzerinde tutmak.
Tabii ki.
Aboubakar.
Ama şimdi kalpleri kırıldı yani Serdar abi, ne yapsınlar?
Kırılır çünkü samimi değiller.
<laughs>
Çünkü menajerlerin kuklası hepsi. Çoğu oyuncu menajer kuklasıdır. Menajerlerin network bağlantıları, kulüp bağlantıları, yönetici bağlantıları çok güçlü olduğu için futbolcu kendini ona teslim etmek zorunda kalıyor. Bakın, yabancı sayısına ben karşıyım. Yani bu 14 yabancının olduğu yerde milli takımımızın %80'i yurt dışında oynuyor.
Evet.
Çok iyi oyuncularımız yetişiyor. Fakat bir yandan da şu var. Türkiye Futbol Federasyonu bence şunu düşünüyordur. 14 yabancı veya yabancı sınırının olmadığı bir ligi dünya menajerlik yapısı kontrol eder.
Hı hı. Hı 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 hı. Çok doğru tabii.
Adam istediği oyuncuyu getirtir, istediğini fiyat belirler, istediğini alır götürür. Hiçbir şey yapamıyorsun. İşte Aboubakar. Yapamıyorsun bir şey. Bazı yerli oyuncu...
Doğru mu peki Serdar abi bu noktada bu dakika işte aslında sakatlığı olmadığı, yani oynayabilecek durumda olduğu en azından diyeyim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yani Bilal Meşe'den herkes özür dilemeli. Bir.
Evet.
Ben defalarca söyledim. Aboubakar'ın sakatlığı, Larin'in sakatlığı kadar ciddi değil dedim. Larin kaç defa oynadı?
Kaç defa seninle konuştuk. Atiba sakatlanıyor. Kaç yaşında adam çıkıyor oynuyor bir karşılaşma sonra dedik.
Başım ağrıyor dedikten sonra bir şey yapamazsın. Bir insana başım ağrıyor dedikten sonra bir şey yapamıyorsun.
Evet. Ama yani şampiyonluk yolunda takımına böyle bir ihanette bulundu.
Ben de seninle aynı ifadeyi kullanabilirim. Yani sen Sergen Hoca Eğer bu şampiyonluk kaçsaydı senin yüzünden, Sergen Hoca'nın yüzüne nasıl bakacaktın?
Ya.
Ben Sergen Yalçın'ın yerinde olsam Aboubakar'ın yüzünden şampiyonluğu kaçırsaydım eğer, Aboubakar'a tepkim çok sert olurdu.
Ki yeni sezonda zaten Sergen Yalçın'ın Aboubakar'ı istemediği de konuşuldu.
İstemez.
İstemez tabii, ben de istemem.
Çok da ısrarcı olmaz.
Kimse istemez.
Çünkü Sergen Yalçın o mesajı verdi. Aboubakar kim? Aboubakar'sız ben maç kazandım.
Aynen öyle.
Aboubakar'sız. Çünkü Sergen Yalçın bir gün Aboubakar'ı kenara çıktı. Sen dedi bana niye el kol yapıyorsun dedi.
Hı hı, anlatmıştın sen bize, evet.
Ben dedi Türkiye'nin en büyük golcüsüyüm demiş.
Hı hı.
Ben oynamak istiyorum demiş. Ben şu an çok iyiyim diye. Sen demiş oyundan çıkarken arkadaşının suratına bakmadın. Sen o golleri atıyorsan Ghezzal'ın payı var, Rosier'in payı var, Souza'nın payı var, Atiba'nın payı var, Ersin'in payı var. Sen tek başına yapamıyorsun bunları diye. Ve hoca o yokken, Cenk yokken, Larin yokken Gökhan Töre'yi oynattı, onu oynattı, bunu oynattı, şampiyon oldu.
Tabii, aynen öyle.
Aboubakar da ben hani iyi bir golcü olabilir, güçlü bir golcü olabilir ama ben Aboubakar'ın oyun zekasının iyi olduğunu zannetmiyorum. Eğer oyun zekası iyi olsaydı o saygısızlığı Sergen Yalçın'a yapmazdı.
Yapmazdı.
Aboubakar benim gözümde Beşiktaş taraftarına, Beşiktaş camiasına, Beşiktaş'ın hocasına saygısızlık yapmış bir adamdır. El kol hareketleriyle. Bir de orada sana Anderson Talisca daha lig bitmeden Türkçe yakında birlikteyiz diyorsa Türkçe ve sen sonra gidip Talisca ile aynı takımda buluşuyorsan ve bunu o gün bile bile ben biliyorsun diye düşünüyorum o zaman içine atıyorsan, gizli tutuyorsan sen samimi değilsin.
Bir şeyler belliydi önceden yani.
Sen Beşiktaş olmasaydı Porto'nun B takımında top toplayıcı gibi bir adamdın.
Doğru.
Sen antrenman çocuğuydun orada. Antrenmanlarda böyle hani gel oyna falan derler ya sayıyı tamamlamak. Sen orada sayı tamamlayan bir figürken Beşiktaş sana bu imkanı verdi.
Küllerinden doğdu.
Dolayısıyla Beşiktaş'ta hangi taraftar sana hakkını helal etmezse işin zor. O kadar net söylüyorum.
Vallahi bayağı aldı arkasına birilerini, kötü anlamda söylüyorum.
Evet.
Yani, ah aldı demek istiyorum yani.
İşte yabancı sayısı, ben hep söylerdim 14 yabancı fazla olmalı falan. Fakat şunu da unutmayalım. Yabancı sayısını savunanlardan biriyim ben. Hani sayının sınırsız olması konusunda.
Aha.
Fakat arkadaşlar yabancı sayısının çok olduğu Türkiye Ligi'ni menajerler yönetiyor. Türkiye Futbol Federasyonu yönetemiyor.
Hı hı.
Kulüp başkanları yönetemiyor. Bu adamlar yönetiyor. Ve bu adamların networkleri çok güçlü Avrupa'da.
Hı hı.
Bazı kulüpleri ellerinde tutuyorlar. Hakikaten çok güçlü bir sermaye. Ben zaten Bosman yasasının da bunlar tarafından çıkartıldığını hep söylüyorum. Dolayısıyla bence yerli menajer, yerli oyuncu sayısının ne kadar artarsa o kadar Türk futbolu için iyidir. Bazı yerli menajerlerden de şikayetçiler ama en azından TFF, devlet onları kontrol edebilir.
Tabii tabii.
Para hareketlerini takip eder, onları kontrolü altında tutabilir.
Kapıyı kapatır. Ben yerli menajerle çalışmıyorum desin Beşiktaş, bitti. Evet.
Bitti tabii canım, aynen öyle.
Bu adamla kontrat imzalayan oyuncuyla ben anlaşmam desin, bitti. Onu kontrol edersin. Ama yabancı sayısı sınırsız. Diyelim 28 yabancı olsun. O ligin o takımın başkanı başkan değildir, menajerlerdir. Bu kadar net.
Çok doğru. Evet. Buna da bir düzenleme getirilmesi gerekiyor tabii ki.
Aynen öyle işte. Aboubakar örneği önümüzde.
Aynen öyle. Az yandı yani bir kere. Şimdi az bir vaktimiz kaldı. O yüzden ben hemen hızlı hızlı sormak istiyorum. Ghezzal'la ilk görüşme olumsuz gerçekleşti diye bir iddia var. Doğru mudur? Ghezzal konusunda ne yapacak Beşiktaş? Öncelikle onu sorayım. Rosier var tabii ki. Rosier'i de yine görüşme gerçekleşti mi? Ne durumda? Rosier şu an Bodrum'da tatil yapıyor. Gitmedi de yani ülkeden.
Paparazzi yakalıyor.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ghezzal ve Rosier konusunu hemen kısaca bir dinleyeyim senden.
Ya Rosier Ghezzal'dan, Rosier'in olma ihtimali Ghezzal'dan daha fazla.
Hı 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 hı.
Onu belirtelim. Oyuncuyla anlaşıldı. Rosier'le anlaşıldı, onu söyleyeyim.
Evet.
Bu transferi bitirir mi? Hayır. Kulüp tarafı var. Kulüp tarafında da hem kulübün istediği parayla hem de Beşiktaş'ın vereceği para arasındaki sayı azalıyor, rakam azalıyor.
Hı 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 hı.
Ortak bir noktaya doğru gidiliyor. Ben Rosier'i biter diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki Nergis, ıslak imza önemli.
Evet.
Islak imza olmadan işte Mert'i gördük. Hani Galatasaray derken Fenerbahçe oldu. İrfan Can'ı gördük.
Hı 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 hı.
Galatasaray derken Fenerbahçe oldu. Tabii burada da farklı şeyler olabilir imza atılmadan önce. Fakat oyuncu burayı çok istiyor.
Hı hı.
Bu arada oyuncu Aboubakar'ı çok seviyor.
Evet, orada da.
Çok. Bakın Beşiktaş yönetimini de takdir ediyorum Aboubakar konusunda. O süreci iyi yönettiler. Çünkü Aboubakar'ı N'Koudou seviyor, Ghezzal seviyor, Atiba seviyor, Rosier seviyor.
Evet.
Efendime söyleyeyim, birçok oyuncu onu çok seviyor. Takım içerisinde çok sevilen bir abi. Bir abi. O kimyayı bozmamak için, o dengeyi bozmamak için, o sinerjiyi bozmamak için Beşiktaş yönetimi onu seyahatlere götürdü, kutlamaların katılmasına izin verdi.
Evet, evet, evet.
O başka. Ama şimdi şampiyonluk çünkü 600 milyon TL var ucunda.
Tabii ki.
O çok farklı. O süreci iyi yönettiler.
Şampiyonlar Ligi.
Şimdi Rosier olayını da bu belki Aboubakar'ı kadro dışı bıraksalardı belki Rosier Beşiktaş'la anlaşmazdı. O derece.
Hmm. Anladım. Hı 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 hı.
Bunlar çok önemli noktalar.
Evet.
Rosier'i ben yakın görüyorum.
Hı hı.
Ghezzal'da sıkıntı var.
İlk görüşme olumsuz geçmiş galiba.
Ya Ghezzal'la bir sıkıntı yok da kulüple sıkıntı var.
Hmm.
Çünkü Ghezzal için bastıran Arap Körfez bölgesi ülkeleri de var.
İşte bu Aboubakar'ın kulübü de galiba girişimde bulunmuş.
Muhtemelen onlar da uğraşıyorlar, bakıyor. Çin var. Büyük paralar var ortada.
Evet.
Şimdi Ghezzal'ın kulübü Leicester City de yani düşünür tabii, parasını düşünür.
E tabii.
Böyle bir durum var. Fakat Eminim ki Ghezzal'ın yerine hani oldu oldu o başka olmaz ise taraftar çok tedirgin olmasın. Yani Ghezzal'dan önce de Beşiktaş vardı. Ghezzal'dan sonra da olacak. Yeni Ghezzal'ler gelir. Rosier bile olmasın yeni Rosier'ler gelir. Ben liste konusunda hem Sergen Hoca'nın hem Beşiktaş yönetimi kendi scoutlarının oluşturduğu bir havuz var. İyi oyuncular alınacak. Genç oyuncular da var, tecrübeli oyuncular da var. Diego Costa Beşiktaş'ın listesinde mi? Evet.
Evet.
Edin Dzeko Beşiktaş'ın listesinde mi? Evet.
Hı hı.
Şartlar uygun olursa Sergen Hoca'ya bir tane böyle bir yıldız hediye etmek istiyorlar.
Evet.
Gol bölgesinde. Çünkü sana Sergen Hoca kaleden tasarruf yaptırdı. Ersin'in bugün değeri 7-8 milyon euroya geldi. Rıdvan'ın değeri bugün 4-5 milyon euroya geldi. Bunları Sergen Hoca yaptı. Sana bu kadar sadece şampiyonluk kazandırmadı. Sadece Şampiyonlar Ligi'nden ve lig gelirleri kazandırmadı. Bunları da değerlendirir. Kallerin bugün 12-13 milyon euro konuşuluyorsa yani Sergen Hoca'nın bunun da büyük bir payı var. Onlara farklı değerler kattı. Dolayısıyla Sergen Hoca'ya hücum bölgesinde bir tane 10 numara, bir tane iyi bir golcü Beşiktaş yönetimi hediye etmek istiyor.
Peki en yakın isim kim sence? Bu hediye ama hediyelerden.
Valla yani Diego Costa ile baya bir pazarlıklar sürüyor. Edin Dzeko ile pazarlıklar sürüyor.
Hı hı hı.
Ön görüşmeler yapılıyor. Çok daha farklı isimler olabilir orta sahada özellikle.
Hı hı.
Yani ofansif orta sahada iyi bir oyuncu hediye etmek istiyorlar hocaya. Hem golcü hem zaten hoca zaten o bölge iki isim üzerinde çok duruyor özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Ofansif orta saha ve iyi bir golcü gerçekten.
Hı hı.
Ben de merak ediyorum başka isimler de var mıdır? Vardır, olabilir. Hayırlısıyla eğer Beşiktaş 3. bölgesini alternatif bir şekilde çok kuvvetlendirirse, Rosier'i korursa, kadroda Ghezzal'ı tutabilirse, bir stoper takviyesi daha yapılırsa eğer o zaman Beşiktaş sayısal olarak da genişlerse kadro önümüzdeki sezon çok daha farklı bir hale gelir.
Hı hı.
Tabii burada en önemli nokta Sergen Yalçın'ın önümüzdeki sezonda Beşiktaş'ta olması.
Evet, şimdi gelelim bu konuya. Bir sürü spekülasyon var.
Evet.
Yok Sergen Hoca bu kadar para istedi, şu kadar para istedi ama zaten Sergen Yalçın kendi ağzıyla çıktı. Benim için para o kadar da önemli değil dedi. Yani sonuçta Beşiktaş önemli dedi.
Evet.
Şimdi bu noktada ama anlaşılamayan nokta nedir ya da anlaşıldı mı? Ne durumda şu anda Sergen Yalçın'ın bir sonraki sezonki durumu?
Şimdi bak, şunu belirtelim. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın ile yapılan kontrat görüşmeleri aslında Beşiktaş taraftarıyla arasındadır. Onu söyleyeyim.
Çok doğru söyledin, evet.
Orada çok farklı bir şey var. Çünkü Sergen Yalçın'ın arkasında milyonlarca Beşiktaş taraftarı var. Bunu bilmeli, bunu fark etmeli, bunu anlamalı. Hoca bunun bilincinde olduğu için zaten çok böyle parayı ön plana çıkarmıyor. Tabii bir çıkış noktası rakamlar oldu.
Hı hı.
Evet, hani aylar öncesinde yönetim kafasında 12 vardı.
Hocanın kafasında şampiyon olursa 30 olur mu vardı. Çünkü piyasa genelde böyle büyük takımların hocası hele şampiyon yapmışsa 2 milyon TL efendime söyleyeyim 20 milyon 30 milyon TL arasında diyelim. Öyle rakamlar konuşuluyor. Doğal olarak Sergen Yalçın'ın burada paradan çok kadro, plan, mevcut kadroyu koruma, takviye yapma, genişletme, transferde belli mevkileri özellikle oyuncu alma, bunlar üzerinde duruyor. Yoksa parayı bir şekilde halledersin.
Sergen Yalçın yani maddiyat değil ama başarı peşinde yani.
Yok yok.
Kadro istiyor, topçu istiyor.
Para bir şekilde ben yönetimle Ahmet Nur Çebi ile Sergen Yalçın ortak bir noktada buluşmaya doğru gidiyorlar zaten.
Hı hı.
Orada böyle bir şampiyon olmuş bir Beşiktaş'ın hocasını Beşiktaş yönetimi elbette bırakmaz.
Tabii ki.
Sadece hani o bir rakam önerdiyse, 15 milyon TL önerdiyse onun mutlaka ekstraları var tabii ki.
Hı hı.
O farklı bir şey. Çok farklı bir şey. Limitler de belli değil. Onu da bekliyorlar. Bu ondan sonra herhalde biraz daha önünü görebilecek yönetim. Hocanın hocayla anlaşmama gibi bir şeyi yok yönetimin. Bir seçeneği yok, bir tercihi yok. Bir de Sergen Yalçın'ın B planı olması.
Hı hı.
Sergen Yalçın olması başka bir proje olur bak.
Tabii. Tabii.
Onun yani Sergen Yalçın'ın B planı, alternatifi, o bu ne olabilir? Böyle bir şey söz konusu olamaz. O farklı bir şey.
Ama şu anda kadro Sergen Hoca'nın isteğine göre şekilleniyor değil mi?
Tabii ki.
O zaman anlaştılar gibi diyebiliriz.
Onun hocanın oyun anlayışına göre bir kadro belirlenecek.
Hı hı.
Anlaşmama ihtimali ben çok düşük görüyorum. Yani bir yönetimin böyle bir alternatif planı yok. Yani Sergen Hoca ile anlaşmazsak ne yaparız diye bir şey yok ki şu an.
Hı hı.
Sergen Hoca. Başka bir seçeneği de yok. Sergen Hoca'nın da taraftar seni bu kadar seviyorken, istiyorken başka bir seçeneği olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Orta yolda buluşurlar ama bir an önce de olması lazım artık.
Aynen öyle, açıklanmasını bekliyoruz diyelim. Son sorumu soruyorum. Biten transferler üzerinden, yani tabii ki ıslak imza olmadan bitmedi ama Salih Uçan zaten artık ya evet.
Öyle gözüküyor ve çok da katkı sağlar.
Hı hı.
Ben de çok beğeniyorum. Milli takımı da hak eden bir oyuncu.
Hı hı. Kenan Karaman vardı.
Salih Uçan da eğer bu kafayla devam ederse, bu anlayışını devam ettirirse Beşiktaş'ta da fazla durmaz. Avrupa'ya gider. Kenan Karaman'la da her şey tamam.
Hı hı.
Burada hocayla imzalar atıldıktan sonra herhalde Kenan Karaman olayını da bitirebilirler. Orada bir anlaşma falan her şey tamam.
Hı hı.
Son kararı Ahmet Nur Çebi verecek. Oyuncu da gelmek istiyor ama tabii olmazsa da Kenan'a çok talip çıkar.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Çıkar yani. Beşiktaş'ın burada bir ciddi avantajı var. O ne? Şampiyonlar Ligi.
Hı hı.
Kenan da o platformda olmayı istiyor tabii ki.
Hı hı.
Ama bence Beşiktaş yönetimi onu çok kısa zamanda bitirmesi lazım. Çünkü artık İtalya maçı, arkasından başka maçlar, oralarda iyi oynayan bir Kenan Karaman Fikrini değiştirir mi?
Evet.
Açıkçası emin değilim.
Peki iki transfer şu an sadece var.
Evet, öyle gözüküyor.
Onun dışında görüşmeler daha devam ediyor.
Başka devam ediyor, evet. Başka bitmeye yakın şeyler yok, transferler yok zaten şu an.
Hı hı. Peki Serdar abicim, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık verdiğin bilgiler için.
Estağfurullah.
Çok sağ ol. Sevgili izleyenler, Serdar Sarıdağ'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.